Akşehir İsmet İnönü Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi. Hazırlayan ve anlatan Harita Tapu Kadastro Alan Öğretmeni Adnan Güneş. İletişim adnangünes@hotmail.com. DWG, DXF uzantılı dosyaların NCZ uzantılı dosya haline getirilmesi, pasif kodların aktif hale dönüştürülmesi, yani yazıya kod verme işlemi. Bugünkü dersimizde de DWG veya DXF uzantılı bir dosyamız var. Bu dosyamızın NetCAD'e çevrilmek suretiyle eş yükseklik eğrileri haritasının çıkarılması istenmektedir. Diğer bir tabirle izohips haritası var. Bu izohips haritasının gördüğünüz gibi DWG uzantılı dosya olarak gönderilmiş. Bunun NETCAD'e çevrilerek işlemlerinin yapılması istenmektedir. Şimdi bunun için öncelikli olarak bir DWG veya DXF uzantılı dosyamıza bir bakalım. Gördüğünüz gibi eş yükseklik eğrileri yok. Noktalar var. Noktalar verilmiş. Şimdi bu noktaların aynen NetCAD'e geçirilmesi gerekmektedir. Şimdi gördüğünüz gibi buradan çıkalım. NetCAD'imi açıyorum. Şimdi buradan aç diyorum. Buradan AutoCAD, DWG ve DXF dosyaları diyorum. Benim masanın üstündeydi. İzohips haritası. Buradan DWG uzantılı dosyamı alıyorum ve açıyorum. Şimdi aynen diyorum. Tamam diyorum. Buradan Arial bilgilerini, hat tipi, font tanımlarını yaptıktan sonra tamam diyorum. Tamam diyerek aktarılmasını sağlıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi Bu noktalar geldi. Ancak üzerine tıkladığımızda Ctrl N'le F4'ümüzü açalım. Bakın burada herhangi bir tıklama yapamıyorum. Yani bana izin vermiyor. Şimdi bu noktaları ya tek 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 yine Ctrl N'den F4'ümü kapalı yapıyorum. Bu noktaların bulunduğu kısımlara tıklamak suretiyle numara vererek bunların kodlarını açalım. Evet. Bunların kodları üzerine verilmiş zaten. Üzerine tıklamak suretiyle bir numaradan başlayarak buraya tek tek 2.28 kodunu girerek 1 numara, 2 numara, 2.48, ondan sonra 2.28 gibi böyle tek tek yazmak suretiyle girmemiz gerekiyor. Ancak burada veya değişik ardışık nokta at, Z değerini yakala dediğimde noktalarımızı atıyorum. Bu şekilde tek tek, yalnız bunu da atmadığını görüyoruz. Ctrl N'den F4'ü yakala diyorum. Aynı yere atmıyor çünkü yani. 2.13 olarak tekrar değiştirmem gerekir. Şimdi bu tabi zor bir iş. Aynı yere de atmadı. Atmayınca ne yapıyoruz? Bunu ister istemez kaydırma yapmak suretiyle noktanın yerine uzatmamız gerekiyor. Tabi tam noktanın yerinde vermeyeceği için uzun bir süre alacaktır. Şimdi bunun yerine hesaba bakıyorum. Nokta editörü. Tamam diyorum. Burada noktalar gözükmüyor zaten. Tabakaya bakıyorum. Tabakada da yine noktalar var. Evet, attığım noktalar. Ama burada işlem yapamadığımı görüyorum.
Bakıyorum. Üzerine tıkladığım zaman özelliklerini tabaka, Y kod tabakasına tamam. Yazı yalnız şurada bakınız 2.28 kodlar yazıda gözüküyor. Bunun yazıda gözükmemesi gerekir. Kodda gözükmesi gerekir. Z değeri olarak burada görünmesi gerekir işlem yapabilmemiz için. Yani bunun burada gözükmemesi, yazı olarak gözükmemesi gerekir. Buna tamam diyorum. Şimdi buradaki işlemi sonuçlandırmak için
Şimdi bunun için ne yapmamız gerekiyor? Bunun için araçlar, uygulama geliştirme, makro çalıştır diyorum. Şimdi buradan bilgisayarımda ben daha önce bunu atmıştım. C'nin içerisinde NETCAD'in içerisinde yazıyı nokta yap, nokta nvb uzantılı bir makro çalıştır makro programı var. Şimdi bunun içerisinden makroyu, buradan makroyu bulacağım. Modülün içerisinden makroyu buldum. Bunun içerisinde yazıya kod ver var. Şimdi bunu tıkladığım zaman bakın otomatik olarak T tin uzantılı bir tabaka oluşturdu ve bunlara da bulunduğu yerlerde noktaları verdi. Şimdi hesap diyorum, nokta editörü diyorum, tamam diyorum. Şimdi bütün noktalar T uzantılı olarak Z kodlarıyla beraber otomatik olarak geldi. Şimdi bunlara düzenle diyorum. Yeniden veya sıralı numara ver diyorum. Birden itibaren numara başlatıyorum ve bunlara numara veriyorum. Tamam diyorum. Şimdi bunlar tin dosyasının içerisinde, tin dosyasını üzerine tıklıyorum ve Nokta yapıyorum. Tamam diyorum. Ve nokta tabakasına hepsini atmış oldum. Gördüğünüz gibi otomatik olarak şimdi bunlarla ilgili olarak işlem artık yapabiliriz. Bunlarla ilgili işlem yapabiliriz. Diyelim ki Ctrl O diyorum. Bakınız artık seçilebiliyor. Nokta tabakasında renkleri, adı 168 nolu nokta adıymış. Bunlar Y ve X koordinat değerleri, Z kodunu burada ne yapabiliyoruz? Özelliklerden bulabiliyoruz. Şimdi bunun için bu kolay bir yöntem. Bunu diyelim ki binlerce nokta olduğunu düşünün. Bunu tek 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 uğraşmanız hem zaman alacaktır hem de sıkıntı meydana getirecektir. Onun için de makro çalıştırdan direkt olarak AutoCAD'den DXF veya DWG uzantılı dosyalarınızı, noktalarını bu şekilde atabilirsiniz. Bundan sonra yapacağımız işlem artık kolaydır. NetSurf diyorum. Enkes üçgen oluştur diyorum. Noktalar diyorum. Tümünü seç diyorum. Sağ tıklıyorum. Üçgenle diyorum. Şimdi üçgen arada boşluklar var. Bunu 50 değil de bunu 100 yapalım. Üçgenle diyorum. Şimdi buradan kırmızı bozuk üçgeni ya kapatacağım veyahut da sileceğim. Siliyorum. Gördüğünüz gibi üçgenleme oluştu. Buradan da NetSurf diyorum. Eğri işlemleri eğri geçir diyorum. Tümünü seç diyorum. Ve buradan yine tamam diyerek eğrilerin geçirilmesini sağlıyorum. Gördüğünüz gibi eğriler geçirildi. Buradan taramaları kapatayım. Üçgeni de kapatalım. Kaç metrede bir geçilmesini istiyorsak 2 metrede geçilmesini istiyorsak 1 metreyi kapatalım. 2'şer metre, 5 metre, 2 metre ve 10 metredeki eğrilerimizi görelim. Gördüğünüz gibi istersek 1 metredeki eğrilerimizi görelim. Bu şekilde kalsın yine 1 5 olarak. Noktalarımızı kapatalım. Kodlarımızı kapatalım. Gördüğünüz gibi İşlemimizi eş yükseklik eğrileri işlemlerini yaptık. Bir işlem daha yapalım. Netsuf en kesitli eğri işlemleri, eğrilere kod yaz diyorum. Eğri boyunca periyodik olarak kodlarımızı da yazdı. Gördüğünüz gibi. 11, 12, 13, 14, 15. Evet. Bu şekilde kodlar yazılmış oldu. Şimdi yazıya kod ver. Bunu araçlar, uygulama geliştirme, makro çalıştırdan giriyoruz. Tekrar ifade edecek olursak NetCAD'in içerisinde, modülün içerisinde, modülün içerisinde, makronun içerisinde yazıya kod ver nokta nvb uzantılı nvb uzantılı dosyamız olacaktır. Evet, bunu büyük olarak görüyorum. İşte bu şekilde NVB uzantılı dosyamızın makroya geçirilmesi gerekmektedir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.